Merhaba arkadaşlar, Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tempra Tipo araçlarda kalorifer kademe rezistansı nedir? Kalorifer neden birinci, ikinci, üçüncü kademede çalışmaz, 4'te çalışır? Ondan bahsedeceğim. Onu paylaşmaya çalışacağım. Geçen bildiğiniz gibi Tipo aracımda fan motoru nasıl sökülür takılır diye bir video paylaşmıştım. Yani elimden geldiğince paylaşmaya çalıştım. O zaman telefonu dik tutmuşum. Şu an yan tutuyorum. Sökerken çünkü zor oluyordu telefonu sabitleyemediğim için. Kalorifer rezistansı şöyle göstereyim. Bu parça videolarında çekmiştim. O videolar dikey olmuştu ama onları da paylaşacağım, o kesitleri sökükken şu an sökmeyeceğim. Kalorifer rezistansı kaloriferin kademesini ayarlıyor. Birinci, ikinci, üçüncü kademeye ayarlıyor. Çalışmadığı zaman hiç çalışmıyor. Benim kalorifer rezistansında problemim vardı normalde. Kalorifer fan motorunu söktüğüm videomda bahsetmiştim. Şey için sökmüştüm. Kalorifer rezistansı bozuluyor bazen, yani ısıdan dolayı. Bu fan motorunun yakınında olma sebebi de soğutsun diye kalorifer rezistansını. Çünkü içinde teller var, direnç falan var. Onun için bu şekilde yapılmış. Benim soketimde problem vardı. Soket aldım internetten. 100 lira sokete verdim. 100 lira da kargo parası. 200 lira falan. Şöyle gördüğünüz gibi sokete ek yaptım buradan. Daha önceden klemens yapılmış. Yani benim siyah şase kablosu hep ısınıyor sürekli. O yüzden fazla akımdan dolayı eritiyor galiba soketi falan. Bu sefer böyle yaptım. Şöyle siyah kabloyu gösterebilirsem. Kabloları biraz kalın bantladım şey olur diye. Şöyle göstereyim şu siyah kabloyu. Kabloları biraz kalın bantladım. Dörtlü soket taktım direkt buraya, orijinalindeki gibi. Orijinalinde de böyle. Sadece kabloyu sonradan alıp eklediğim için renkleri farklı. Orijinal renkleri böyle. Yeşil birinci kademe, gri 2, kırmızı 3, siyah da şase oluyor. Diğeri de direkt elektrikten geliyor. Şöyle değiştirdim, klemensleri de göstereyim hemen. Yani elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum böyle bilgilendirici videolar. Neden çalışmaz? Kalorifer rezistansı bu şekilde, bu yüzden çalışmıyor. Benim siyahın iç durum içler acısı durumu halinin. O yüzden yani böyle klemensli soket vardı. Kestim attım klemensli soketi. Şöyle gösterebilirsem klemensleri tabii ki de atmadım. Şöyle. <clears throat> Klemensler biraz benim oksit yapmıştı. Yanmıştı şöyle. Çıkardım. Yanık olan şeyi de göstereyim. İçindeki klemens kayboldu ama daha önceden benim bu şekildeydi. Yanmış. Yani bu klemensleri de çakamıyorum. Klemens çakmayı denedim.
Benim siyah şase olan bu şekildeydi. İçinde klemens vardı. Klemens o kadar kötü durumda değildi ama bu soketi eritmiş. Daha önceden değiştirmiştim ben kademe rezistansını. Kademe rezistansından olduğunu düşündüm. Çünkü çalışmadığı zaman <clears throat> böyle oluyor. Bu dediğim gibi siyah şase, yeşil birinci kademe, gri 2, kırmızı da 3. Benim böyle klemensliydi. Videolarını da paylaşacağım. Koyacağım taktıktan sonraki şeyi. Ufak kesitler vardı. Bir de kalorifer rezistansı sökükken kesitler vardı. Yani çalışmıyorsa birinci, ikinci, üçüncü kademede ilk soketlere bakın. Yani soketler eriyor. Benim siyahının soketi içler acısı durumu yani. Oksit falan yapmış. O siyahın soketini de bulamadım şu an. Bulabilirsem. Yani burada benim bir kutum var, oraya koyuyorum. Kaybolmasın diye eski malzemelerini aracımın. Şu an bulamadım onu yani. Nerede olduğunu bilmiyorum. Yani bu şekildeydi. Yani bu soketler daha kolay bulunduğu için bunları tercih ediyorlar. Yani bunlar da eriyor, diğerleri de eriyor. Bunlar daha çabuk eriyor galiba. Bilmiyorum ya da diğer siyah dörtlü soketler mi daha çabuk eriyor? <clears throat> Yani çalışmıyorsa ilk soketlere bakın, sonra rezistansa bakın. Soketlerin ek yerinde problem olabilir. Dediğim gibi takılan yerinde problemi olabilir. Yani ben buraları iptal ettim. Klemensleri atmadım tabii ki de, klemensler sağlam olduğu için. Evet, arka plan sesleri geldi. Şöyle siyah soketi de buldum. Gördüğünüz gibi buralar biraz rengi değişmiş, oksit yapmış. Bir de kırıklık vardı burada. O yüzden kestim attım burayı. Bu bunun içindeydi zaten. Bu hale geldi dediğim gibi. Çalışmıyorsa kontrol edebilirsiniz. Böyle klemens çakmayı denedim. Özel pensesi olduğu için çaktığım zaman bile şey yaptım. Şey yaptı, çıktı yerinden. Ben de böyle soket alıp ek yaptım yani. Kalorifer rezistansı çalışmıyorsa dediğim gibi. Bu şase siyah. Gördüğünüz gibi yanık. Bu 1. Birinci kademe yeşil 2. Gri 3 de kırmızı. Şimdi <clears throat> buradan çevirdiğiniz zaman şu an birinci kademe çalışıyor. Ses geliyor mu bilmiyorum. Kalorifer kademe rezistansı bu işe yarıyor. Şu an 2 çalışıyor. Şu an 3'e geçti. Benim düğmede problem var bir de. Şöyle.
Şöyle. Şöyle çalışıyor. Şu an 3'te çalışıyor. Benim düğmede de problem olduğu için <clears throat> ben de düğmeye çevirdiğim zaman boşluğa geçiyor. Boşluğa geçtiği zaman da takılı kalıyor. O yüzden düğmede de problem var. Rezistansı yaptım ama şu an 4'e geçireceğim. Gördüğünüz gibi düğmede problem var. Biraz temassızlık var düğmede. Şu an 4, 3. Düğmede problem olduğu için benim şu an 3, 2, 1. Kaloriferin kademe rezistansı bu işe yarıyor dediğim gibi. <clears throat> Ben ek yaptım, bantladım buraları. Yani şase kablosu ısınıyor hep sürekli. Bilmiyorum, acaba burada yukarıda bir bağlantı oluyor, aracın sacına vidalanıyor. O yer mi gevşek oluyor, böyle 8-10 anahtar tutuyor ya da akıllı vida ile yapıyorlar. Biliyorsunuz zaten nasıl şase kablosu olduğunu. Ondan mı diyorum acaba oluyor. Burada kırıklık var. Hadi bu kırıklıktan bu erimiş olabilir diyeceğim ama yani ben böyle iptal edip belki bu daha sağlıklıdır. Ya da benim taktığım dörtlü soket sağlıklıdır, bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim hangisi daha sağlıklı. Ben böyle siyah dörtlü soket taktım. Şöyle gösterebilirsem. Orijinalinde de normalde böyle. Bunları sonradan yapıyorlar sanayide. Çünkü <clears throat> malzeme bulamıyorlar. Yani kalorifer rezistansının çalışma prensibi bu şekilde. Dediğim gibi ilk soketlere bakın. Sonra rezistansa bakın. Yani soketler daha ucuza geliyor. Bu klemenslerin tanesi en çok olsun <clears throat> 30 lira 40 liradır ya da 50 lira olsun. <clears throat> Soket böyle dörtlü soket 100 lira 150 lira internette satılıyor. Benim yaşadığım şehirde satılmıyor, araştırdım yani. Anca böyle satıyorlar. Bunlar da bilmiyorum ne kadar sağlıklı ne kadar değil. Rezistansın şu an fiyatı 450 lira. Yani bir rezistans alacaktım. Sonra soketlere dedim bir bakayım. Ondan sonra soketlerde sorun olduğunu anladım. Soketi değiştirdim. Şu an bir sıkıntı yok. Bir tek bu şase biraz ısınıyor. Diğerleri ısınmıyor ama acaba yaptığım ekte mi problem var? Ben elimden geldiğince yaptım. Dediğim gibi bir usta değilim. Yani elektrikçiye de gitsem yapacağı işlem buydu bana. Ya da böyle yapacaktı, bilmiyorum.
Dediğim gibi benim daha önceden rezistansı değiştirmiştim aracımı ilk aldığım zaman. O zaman videosunu çekememiştim. Sagem marka takmıştım. Yani rezistansta bir problem yok çok şükür. Ben burada çıkarıp da denedim, videosu var zaten. Videonun sonuna ekleyeceğim. Yani elimden geldiğince bilgilendirici <clears throat> bir video paylaşmak istedim. Yani dediğim gibi usta değilim. Teşekkür ediyorum. İyi kötü yorum yapan abilerim oluyor, eşitlerim oluyor. Yani tek <clears throat> isteğim YouTube kanalıma abone bildirimleri açmanız. Otomobil Bilgi kanalıma. Otomobil Bilgi kanalı Tempra Tipo kanalıma. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. <clears throat> Teşekkür ediyorum dediğim gibi. Başka da söyleyecek bir şeyim var mı diye düşünüyorum. <clears throat> Bir de telefon numarası falan isteyenler oluyor. Bazı abilerimiz soruyor. Yani telefon numarası paylaşmıyorum kesinlikle. Yorumlarınızı videonun altına yazarsanız yani sıkıntıları şöyle bir sorun var, böyle bir sorun var aracımda diye Tempra Tipo aracınız olabilir. Yani elimden geldiği kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Yani bu şekilde başka da kalorifer rezistansıyla anlatacak bir şeyim var mı diye düşünüyorum. Dediğim gibi kalorifer rezistansı fan motorunun kademe hızını ayarlıyor. Yani 1, 2, 3'te açtığınız zaman fan motorun hızını ayarlıyor. 4'te direkt full devirde <clears throat> çalışıyor. Videonun başında söylemediysem onu da ekleyeyim. Full devirde çalıştığı zaman daha seri oluyor. Yani daha çok araçın motorundaki sıcaklığı içeriye veriyor. Bir de daha yavaş üflüyor. 2'de biraz daha hızlı, 3'te daha hızlı, 4'te full hızlı üflüyor. Yani onun da bir ek bilgisini vereyim. Onu söylemeyi unuttum video başında bu soketleri gösterirken. Kalorifer fan motorunun hızını ayarlıyor. Fan motorunu sökme videosu paylaşmıştım zaten. Dediğim gibi <clears throat> diğer videoda şeyi de paylaşmıştım. Kademe rezistansını da fan motoru sökükken içeriden. Bir de fan motorun dışarıdayken videolar var, fotoğraflar var tamir ederken burayı. Onu da göstereceğim. Bunu çevirdiğiniz zaman sağ tarafa doğru fan motoru bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi rezistans da gözüküyor. Rezistansımda problem var zannediyordum. <clears throat> Rezistansı da şöyle göstereyim. Olabildiğince yakından. Şöyle göstereyim. Rezistansımda problem var zannediyordum. Rezistansımda bir şey yokmuş. Soketi yanıktı. Dediğim gibi buna ayrı bir video paylaşacağım. Ek falan yaptım. Orijinal soket aldım yani. Yani yan sanayi orijinal değil soket aldım. Dörtlü klemens yapmışlar. Klemens de yandığı için. Bu kablolar biraz sarkıyor. Yukarıda bir yer bulabilirsem oraya sabitleyeceğim. Yani bu şekildeydi. Başka da anlatacağım bir şey yok dediğim gibi. Teşekkür ederim. İzleyen abilerime, yaşıtlarıma, iyi kötü yorum yapanlara dediğim gibi elimden geldiğince bilgilendirici video paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi Kalorifer kademe rezistansı kaloriferin fan motorunun hızını ayarlıyor. Üfleme hızını ayarlıyor. Rezistansın da içeride olma sebebi fan motorun hızını ayarlıyor. Bir de soğutuyor yani. Fan motorundaki hava soğutuyor. Çünkü bu rezistans ısınıyor. İçinde direnç var. Bu şekildeydi. Evet, arka plan sesleri geldi az önce. Yaparken de bu bağlantıyı temsili gösterdim. Yani böyle ek yapıp birleştirdim kablo uçlarını. Bilmiyorum ne kadar doğru ne kadar yanlış. Yani şimdi yanlış yapmışsın diyen abilerim de olabilir. Yani yok işte kablo ısınıyor dedim. Yani ben <laughs> bu kadar elimden geldiği yapabildim. Yani daha farklı ek yapılma yöntemleri de oluyor biliyorum. Ama öyle yapamadım çok dar, dar olduğu için alan. Yani bu şekilde yapıp üstüne bant yaptım, bant sardım. Şimdi onu da göstereceğim. Sonra bantladım. Yani bunu ben göstermelik yaptım zaten. Eki yaparken böyle yaptım eki burada. Onu şu an bantı sökemem. Çok bant attığım için buraya göstermelik böyle. Şöyle bantlarken bir tür böyle bant attım. Evet, arka plan sesleri geldi. Ne zor şartlarda video paylaşıyorum. Bu şekilde yani burada da yaptığım ek bu şekildeydi. Yani umarım yani yanlış yapmıyorumdur. Yani ben bir usta değilim dediğim gibi. Yani elimden geldiğince bir şeyler göstermeye, bilgilendirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi usta değilim. Şöyle göstereyim. <clears throat> Dediğim gibi kalorifer 1. 2. 3. kademede çalışmıyorsa ya da 1'de 2'de çalışıyorsa, 3'te 4'te çalışıyorsa gene kalorifer rezistansı olabilir. Bende şey sıkıntısı olmuştu. Sadece 3'te çalışıyordu benim. 3 ile 4'te çalışıyordu. O da soket yanık olduğu için büyük ihtimal şase soketi. 3'te 4'te bazen çalışmıyordu. Çünkü çalışmama sebebi benim düğme de bozuk. Ama sadece 3'te çalışıyor dediğim gibi. Şimdi son olarak dediğim gibi ekip bu şekilde ben böyle yaptım. Bilmiyorum. Farklı yapanlar da olabilir. Bunun nasıl söküldüğünü göstereceğim. Burada iki tane yıldız civata var. Yani ben çıkarmayacağım zaten bu videoda da, daha yeni taktığım için aracın altına eğilmeniz gerekiyor. Şurada iki tane yıldız civata var. Takıyorsunuz buraya bu şekilde. Biraz uzun bir video olabilir. Denk getirebilirsem, yeri biraz uzak kaldı çünkü bana. Bir de elimde telefon olacak şu an. Böyle denk getiriyorsunuz. <clears throat> Çevirdiğiniz zaman zaten şöyle göstereyim, sökülüyor. Ben sökmeyeceğim şu an. Fazla kuvvet uygulamıyorum sökmeyeceğim için. Bu taraf da aynı şekilde. Burada da bir civata var. Bastırıyorsunuz biraz.
Sonra zaten söküldüğü zaman şurada bir yer var. Çıkardığınız zaman geliyor. Takarken de yanlış takma şansınız yok. Burada bir yer var. Çentik yeri var burada. Ters takarsanız zaten oturmaz buraya yerine. Taktığınız zaman da iki tane yıldız civatayı takıyorsunuz. Soketi takıp çıkarırken zaten tırnak var. Soketin tırnağını çıkarıyorsunuz. Ben bantladım. Benim soketin tırnağı kırıldı takmadan önce. Çıkmasın diye. Çıkmaz gerçi kolay ama. Yani benim tırnak kırıldı yan sanayi soketi olduğu için. Küçük bir tırnak oluyor. Onu da gösterebilirsem. Şöyle malzeme kutumdaydı. O tırnağı ne yaptım bilmiyorum. Şöyle bulabilirsem onu göstereceğim. Şöyle buldum. Şöyle bir tırnak oluyor. Bende kırıldığı için bu. Bant tutturdum. Yani bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi ben çıkarmayacağım çıkardığım için. Çıkırken videosu var. Onları paylaşacağım sadece rezistansı görün diye daha detaylı. Gördüğünüz gibi rezistans da gözüküyor. Rezistansımda problem var zannediyordum. <clears throat> Rezistansı da şöyle göstereyim. Olabildiğince yakından. Şöyle göstereyim. Rezistansımda problem var zannediyordum. Rezistansımda bir şey yokmuş. Soketi yanıktı. Dediğim gibi buna ayrı bir video paylaşacağım. Ek falan yaptım. Orijinal soket aldım yani. Yani yan sanayi orijinal değil soket aldım. Dörtlü klemens yapmışlar. Klemens de yandığı için. Ek yerlerini dediğim gibi sıkıca bantladım. Nasıl ek yaptığımı da gösterdim. Yani ben böyle yapıyorum eki genelde. Daha farklı kablo eki yapanlar oluyor. Makaron saranlar oluyor. Dediğim gibi kablo mesafesi kısa olduğu için komple burada torpidoyu sökmek gerekiyor. Daha önce torpidoyu sökmüştüm ama şu an sökersem sıkıntı olur. Ayak altı led var çünkü. Ayak altı led taktım. Her neyse başka da anlatacağım bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok yani bu kadar. Yani bilgilendirici bir video paylaşmak istedim. Elimden geldiği kadarıyla. Tempra Tipo araçlarda kalorifer rezistansı nedir, niye çalışmaz? Yani dediğim gibi yanabilir, içinde direnç var. Göstereceğim zaten sökük halinde videonun sonunda. Onun haricinde sargılar var. 3 tane. Direnç ayarlıyor çünkü fan hızını. 1'de 2'de çalışmaz ya da 3'te 1, 2, 3'te çalışmaz. Sade 4'te çalışır. Dediğim gibi kalorifer rezistansından olabilir. Soketlerden olabilir. Soketler erik olabilir. Ben böyle dediğim gibi ek yaptım. Böyle bir yanık olabilirse sokette ondan da olabilir.
Benim kabloda bir de kıvrık vardı. Belki de aşırı ısındı o yüzden. Yani bu şekilde bu halden böyle yaptım. Bir tek işte ek yaparken normalde ek yapmamak gerekiyor ama yani bunun yeri de kim bilir nereye gidiyor buradan. Bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bağlantı noktaları bilmiyorum nerede kabloların. Belki şeye kadar gidiyordur. Sigorta kutusuna kadar komple yeni hat çekmek gerekiyor. O kadar da uğraşamayacağım için çok bilmediğim, bilgim yok dediğim gibi. Dediğim gibi bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum. Otomobil kanalıma abone olmayı açan, like atan abilerime, eşitlerime. Dediğim gibi çok iyi bir usta değilim yani. Usta da değilim. Sadece bilgilendirme amaçlı elimden geldiğince videolar paylaşmaya çalışıyorum. Zamanında çok ustalara gidiyordum yani. Özellikle elektrikçilere gidiyordum sanayide. Yani motorcular sağ olsun yapıyor sağını solunu aracımın ama elektrikçiye gidiyorum. Bugün gel, yarın gel, şu gün gel, bugün gel. En sonunda yani kendim çözmeye başladım bu sorunlarımı aracımda. Plaka lambam olsun, o videomu da seyredebilirsiniz. Paylaştım. Bu videolarımı seyredebilirsiniz. Yani paylaştım. Dediğim gibi ustalara gide gide yani yapmıyorlardı. Usta <laughs> oldum en sonunda yani. Yani usta değilim. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani kendi aracımı tamir edebiliyorum, öyle söyleyeyim yani. Ufak tefek arızaları tabii ki de, büyük arızalarda malzemem yok zaten dediğim gibi. Her neyse, dediğim gibi 18 dakika olmuş. Bu şekildeydi dediğim gibi kalorifer kademe rezistansı. Aracın fan hızını ayarlıyor. Kalorifer fan motorunun bir de yavaş, 2'de biraz daha hızlı, 3'te daha hızlı, 4'te çok hızlı oluyor. Dediğim gibi yeşil kablo birinci kademe, gri 2, kırmızı 3, siyah da şase dördüncünün kablosu direkt fan motorundan geliyor. Aracın direkt elektriğinden geliyor. Hiç çalışmıyorsa kalorifer fan motorunuz elektrik sigorta kutusuna bakmanızı öneririm. Yani bu şekildeydi. Başka da anlatacağım, göstereceğim çok. Dediğim gibi teşekkür ediyorum. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Bazı şeyleri tekrar tekrar anlatabilirim. Yani videoda anlatımdan emin olmak için <clears throat> bazen o kadar çok şey anlatıyorum ki videoda unutuyorum yani. 20 dakika olsun bitireceğim. Dediğim gibi 1000 abone olmamız az kaldı. Eki dediğim gibi ben bu şekilde yaptım. Videoda da gösterdiğim gibi. Bilmiyorum, bir yanlış ek de olabilir. Bir tek benim şase kablom ısınıyor. <clears throat> Yani komple de düzgün bir ek olması için komple sigorta kutusundan almam gerekiyor. Bilmiyorum nasıl olur. Bu kabloları da toparlayacağım. Kalorifer fan motoru ile ilgili videoda paylaşmıştım. Bunu da videosunu paylaşacağım dedim. Dediğim gibi rezistansın <clears throat> takmadan önceki videosunu paylaşacağım. Videosu vardı telefonumda.
Takılıyken şu an çıkarmayacağım dediğim gibi nasıl sökülüyor? Şey yapılı biraz daraşmalı yerde olduğu için gösterdim elimde gelecek. Burada iki cıvata var. Çıkardığınız zaman zaten cıvataları, bir de çentik var orada. Çıkardığınız zaman takarken de aynı şekilde yanlış takma ihtimaliniz yok. Yani bu şekilde dediğim gibi teşekkür ediyorum. <clears throat> Otomobil kanalıma abone olup bildirim açıp like atan abilerim. Dediğim gibi 1000 abone olmamız az kaldı. İyi seyirler. 1000 abone olalım artık yani. Onca bilgilendirici videolar atmaya çalışıyorum. Elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım daha da. Yani başka da söyleyecek bir şeyim yok. Dediğim gibi aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ama telefon numaramı kesinlikle paylaşmıyorum. Yani telefon numarası vermiyorum. Dediğim gibi Otomobil kanalıma abone olmayı açıp like atarsanız sevinirim, bildirim açarsanız. Bir videomuzun daha sonuna gelelim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.